Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte Five Nights at Freddy's Minecraft'ın ikinci gecesindeyiz. Bu arada direkt başladık ve direkt Chica geldi. Allah, şurada örümcek ağına takıldım. Şu kapıyı açalım da bu kapıyı açamam. Burada tamam. Chica Chica Chica. Chica. Arkadaşlar, Cupcake'ini saldı bu arada. Cupcake şu an nerede bilmiyorum. Freddy sahnede, bir kameralara bir bakalım. Foxy burada. Freddy orada. Bonnie burada. Freddy gülüyor. Mutfağa bakamıyoruz. Lan! O ses sağ tarafıma da mı tutuyorlar? Abi ya. Arkadaşlar, şurada görmüş olduğunuz gibi Freddy geliyor. Oğlum, ışığı bozdu. Ya ışığı bozdular da Allah'tan görebiliyorum. Göremesem şu an ne hallerdeydim kim bilir. Ya arkadaşlar, şurada bir tane örümcek ağ var. Bayağı sorun ya. Neredeler? Tam burada değiller. Olmasınlar da. Nerede? Burada. Dur bekle. Dur dur. Dur dur, Chica'ya bakmamız lazım. Chica neredesin? Chica nerede? Chica Chica Chica. Arkadaşlar, ikinci geceyi de geçmek üzereyiz. Bir saat kaldı. Chica nerede? Chica en son koridordaydı. İnşallah yine koridorumda değildir. Oh tamam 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 tamam. Tamam abi. Tamam. Oh arkadaşlar ya, başardık. İkinci geceyi de böylelikle geçmiş olduk. Foxy şey olur. Chica'nın da cupcake'i lan. Lan. Hayır. Hayır. Kaç abi, abi kaç abi. Abi bunlar benim peşimi bırakmaz ya. Bunlar benim peşimi şimdi 2 saat bırakmayacaklar değil mi? Kaç. O iskelet var ya. Neyse arkadaşlar, onlar çok sorun değil. Bu arada buradaki diğer pizzacıların da oynamamı istiyorsanız abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bu serinin devamını istiyorsanız 2000 like, 2000 like'da gece 3 gelecek ya da gece 3'ü direkt bu bölüm yapalım ya. Gece 3 direkt bu bölüm olsun.
Şimdi biz fabrikanın, ay fabrika demişim, şeyin temel işleriyle uğraşalım şimdi birazcık. Kameralara bakalım. Hala Cupcake geziyor olabilir. Foxy hala deaktif. Cupcake gezmiyor. Tamam. Ya en azından ben şu an göremedim. Cupcake tamam ya. Sanırım güvenli gidebiliriz. Dur bekle. Ne olur ne olmaz diye. Şu son kamerada. Aynen abi. Cupcake'i, Chica'nın Cupcake'i burada. Artık öldüreceğiz yani. Allah, flashlight attım yanlışlıkla. Bu önemli arkadaşlar. Bu kalsın. Bir de bunu çok harcamayalım. Şimdi gel. Çok vuruyor lan, çok. Arkadaşlar. Buna vurulmuyor. Buna vurulmuyor ya da bilmiyorum. <gasps> Gelme gelme. Abi çok kötü bir şey yaptım az önce ya. Arkadaşlar bu arada bunu bir map olarak yükledim. Yani kendimiz yapmadık. Bu bir map olarak yüklendi. Map bulmuştum, sonra da yükledim. Eve gir abi. Eve. Oh. Oh bak. Allah Allah, şeye bak. Yerimize bak. Oo baba bir liko bikko çiko. Kaç dostum, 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 tüm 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 tüm. Cupcake'i bırakabilirsem eğer dışarıda bırakacağım. Oh şükür ya. Cupcake dışarıda kaldı, güzel. Tamam. Arkadaşlar. Tezgah, tezgah. Tezgah lan bu. Hayır. Ya aslan gitsene sen ya. Şu an burada ana karakter sen olamazsın. Bir dakika, Foxy az önce şeydi lan. Az önce ayaklıydı ya da bilmiyorum ya iki tane. O acaba Withered olabilir mi? Withered Foxy. Olabilir, bilmiyorum. Arkadaşlar şu Cupcake'i ben bir öldürebilirsem bir öldüreyim. Bir. Sen Cupcake'cim. Zorluk çıkarma bak. Ha, ha. Zorluk çıkarmasan olmaz mı? Belki de oyunu zorlaştıran şey var ya bu. Lan. I'm too. Bye bye. Mal ettim Cupcake'i. Hala geliyor ya. Hala geliyor ya.
Neyse arkadaşlar, cupcake orada kalsın. Ben bir şuraya geçip bir şurayı bir pusup bir kameraları bir gözleyeceğim bir. Hala deaktif şey Foxy. O birazdan aktif olur. Lan. Evet arkadaşlar. Ben bir canımı bir fullleyeyim. Bir savaşmaya gidiyorum. Foxy ile kısa bir savaş yaşayacağız. Tabii şey yapabilirsek. Bak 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 bak, tipe bak. Hadi. Yarım kalbim kaldı. Doldu. Tamam. Güzel. Gel. Ne oldu? Dolduramıyor mu? Arkadaşlar, Foxy ile şu an savaşıyorum. Şaka mı bu? <gasps> Çok kötü vuruyor. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Çok pis vuruyor. Kaç. Lan kaldık burada. Arkadaşlar, Withered Foxy. Withered Foxy yani. Ya bu bizim başımıza bela ya. Nerede? Come on man. Come on, come on, come on fight, fight, come on fight, come on fight. Gel. Senden korkan senin gibi olsun. Ofis, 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 ofis. Ofis olmasa var ya şu anda ölmüştük arkadaşlar ha. Evet, tamam, buradasın. Şimdi seni arkadan vurmayı deneyeceğim. Arkadan vurabilir. Hayır ya. Arkadan vuramıyormuşum. Bunu öğrendim. Oğlum, gülmesi çok korkutucu. Foxy'nin kendisinden değil, gülmesinden korkuyorum sadece abi. Oh tamam, öldü ya. Bu ne? Parts. Oh boy. Kalıntı elde ettik. Güzel lan. Kalıntıyı kullanabiliyor muyum? Kullanamıyorum. Niye kullanamıyorum ben kalıntıyı? Kullanmak istiyorum. Güneşi şuraya koyalım. Bunları da parts and service buraya koyacağım. Şu dolaba koy abi. Tamam, ben şimdi ofiste gece olmasını bekleyeceğim. Ben bir ufaktan uyuyayım arkadaşlar. Şöyle. Ben bir ufaktan uyuyayım. Zaten gece olunca uyanırım. <laughs>